DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda dizi kategorisinde final bölümü Türkiye'de en çok izlenen dizi olmuş Türk dizisi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir sorumuz vardı. Sorumuzun doğru cevabı Yıldızlar Geçidi Aşk-ı Memnu olacaktı. Kıvanç Tatlıtuğ, Beren Saat, Selçuk Yöntem ve daha nice birçok usta oyuncunun oynadığı, hatta parladığı bir dizi olmuştu Aşk-ı Memnu ve en çok izlenen dizilerden birisi Türkiye'de. Bugünün sorusunda ise sizlere
Arap Bedeviler yanlışlıkla öldürdükleri cinlerin lanetinden kurtulmak için onları çöllere gömerler.
Kına gecesi, o sabah annene bugün öleceğim demişsin.
Hatırlamıyorum.
Nerede Ayva? Şimdi buradaydı, ısıracaktı beni.
Sinema kategorisinde Dabbe serisinin yazarı kimdir şeklinde bir sorumuz var. A. Alper Mesci, B. Mustafa Özen, C. Efe Hızır, D. Hasan Karacadağ, E. Ramazan Toprak. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanallarımızda olan DJ Erman Fenomen'de bizlerle paylaşın. Görüş ve önerilerinizi bize aktarın. Yorum yapmayı unutmayın. Yeni yarışma sorularımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.